Tercan Bölge Haber devam ediyor. Siyasetin nabzı Tercan Bölge Haber'de atıyor. Bugün Mercan'dayız. Gerçekten benim de çocukluk dönemimin geçtiği bu sokaklarda bugün belediye başkanı adayı AK Parti'nin Enver Akyıldız'la beraberiz. Mercan'a baktığımız zaman Mercan özellikle Tercan'ın tam coğrafi yapısını oluşturmuş tarım ve hayvancılıkta çok ön planda. Özellikle şeker pancarı ve diğer hem karayoluyla hem devlet demir yoluyla örtüşen bir Mercan var. Evet ve bugün de yine Mercan'ın çocuğu ve açıklamalarda gerçek bir belediyecilikle ön plana çıkan Enver Akyıldız'la beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim. Çok değerli Mercanlı hemşehrilerimiz. Mercan bu bölgenin coğrafi merkezi. Mercan'ımıza sahip çıkma günü. 31 Mart Pazar günü millet kararını verecek.
Evet.
Mercan'ımıza yapılacak çok işlerimiz var. Yapılmayan çok iş var. Biz bunların hepsini tedarik edeceğiz, yapacağız. Bölgemizde en önemli ihtiyaçlarımızdan biri TOKİ ihtiyacımız var.
Evet başkan, ben onlara geçmeden önce şöyle kısa bir Enver Akyıldız kimdir? Böyle bir alalım istersen.
Enver Akyıldız 1970 yılında Ortaköy'de doğdum. İlk öğretimimi Ortaköy'de, orta öğretimimi Mercan'da tamamladıktan sonra tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Bölgemizde önemli ciddi yatırımlar yaptım. Kendi işimle uğraşıyorum. Mercan'ımıza hiçbir şey yapılmadığının farkında olduk. Arkadaşlarımızın, Mercan'ımızın teveccühüyle bizi bu göreve layık gördüler. Herkese teşekkür ediyorum. Biz elimizi, gövdemizi bu işin altına koyduk. Hep beraber el birliğiyle devletin imkanlarını hükümetimizin, partimizin, bakanlarımızın yardımıyla Mercan'ın ayaklarının altına sereceğiz.
Efendim, evet, son dönemlerde özellikle benim de üzerinde çok durduğum yollar var.
İnşallah.
Doğalgaz meselesi işte Tercan'da var, Mercan'da yok. Daha önce bir Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayı açıklama yaptı, doğalgazı getireceğiz falan dedi. Efendim, siz iktidar partisiniz, böyle bir gelişmelerden haberiniz var mı? Değil mi? Buyurun.
10 yıldır verilen sözlerin hiçbiri yerine getirilmedi. Halk da bunu görüyor, kararını verdi. Yaparsa AK Parti yapar, iktidarın adayı yapar. Biz yapacağız Allah'ın izniyle. Görüşmelerimizi yaptık. Vekillerimizden, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'dan destek aldık. Destek vereceğinin sözünü verdi. İnşallah biz bu yatırımların hepsini, daha fazlasını Mercan halkımızın ayaklarının altına sereceğiz. Bizim milletimiz çok hizmeti hak ediyor. İnşallah biz bunu sağlayacağız.
Efendim Mercan bir zamanlar baktığımızda girişte ya sağ tarafta özellikle fabrikayı geçtikten sonra hayvan pazarı çok canlılık vardı. Yine tren istasyonuna geldiğimiz zaman bu bölgelerde çok ciddi bir şekilde canlılık vardı. Hatta o süreç içerisinde burada zannedersem geçmişteki esnaflar gaz yağı dahi o şeyde satıyorlardı. Şimdi Mercan'a bir girişinin çıkışında tren istasyonuna baktığımızda bir Mercan'da bir yarı bir mercan yok gibi. Sizin bu yarı mercanı nasıl canlandıracaksınız? Nasıl bir projeniz var? Buyurun efendim.
Bizim sloganımızda olduğu gibi gerçek belediyecilik halka hizmet etmek. Sadece çöp almak, yani rutin işleri yapmak değil. Bizim bölgemizdeki hayvan pazarımız bu bölgenin en önemli hayvan ticaretinin döndüğü bir bölgeydi.
Evet.
Herkes bunu iyi bilir. Etrafımızdaki ilçe, beldeler böyle bir potansiyelin oluşturulması için çok çaba sarf ediyorlar. Bizim mevcut potansiyelimizi güncel günümüzde olan hastalıklardan dolayı kısa süreli tutulması gereken hastalık kapatma, pazarımızın kapatılmasını uzun süreli kapatıldığından dolayı hayvancılarımızın pazardan ayağı kesildi.
Evet. Yani siz bir de hayata geçireceksiniz yani.
Buraya gelen, inşallah biz bunu canlandıracağız.
Evet.
Buraya gelen tüccarlarımız dışarıdan, Aşkale'den, Kelkit'ten, Erzurum'dan, Erzincan'dan gelen tüccarlarımız burada hayvanlarını pazarlıyordular. Daha güzel bir canlılık oluyordu. Şu anda pazar yerimiz kapanmış, iptal durumda. Atıl durumda. Çok üzülüyorum ben.
Bir de TOKİ'ye gelelim istersen efendim. Yani TOKİ çalışmaları ne aşamadadır? Yani bir şehrin makyajını güzelleştiriyor. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi.
Evet.
Buyurun.
Bizim Mercan'ın TOKİ ve doğalgaza acil ihtiyacı var. Doğalgaz ve TOKİ'miz olmadığından dolayı Mercan'da yaşayan, görev yapan memur ve subaylarımız şu anda Mercan'ın dışında, ilçe ve illerde duruyor. Erzincan'da duruyor, Tercan'da duruyor. Bunlar en basiti Mercan Karakolumuzdaki 52 tane uzman çavuş Tercan'da duruyor. Tercan ve dışarıda duruyor. Bunların aylık 2,5-3 milyon gelirleri Mercan'ın dışında harcanıyor. Bu para bizim Mercan'ın esnafında harcansa esnafımız da canlanır. Artı bunun dışında konut sıkıntısı var.
Yani konut sıkıntısı var diyorsun. Yani bunu gidereceğiz diyorsunuz.
Gidereceğim. Ben söz aldım.
Evet.
Sayın Başbakanımdan, Binali Yıldırım'dan söz aldım. Vekillerimden söz aldım. Bunu en kısa sürede gidereceğiz. Yaparsak biz yapacağız. Allah'ın izniyle.
Efendim ben bu belediyenin binasının yeniden inşa edilmesiyle ilgili bizim de geçmiş dönemlerde bir raportörün verdiği bilgilere göre mevcut olan belediye binasının çok sağlıklı olmadığı gündeme gelmişti. Yani kısacası Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nün bu konuda da yani şimdi Şehircilik Bakanlığı'na verdi biliyorsunuz. Şehircilik Bakanlığı da bu konuda bir Şeyleri falan var.
Evet.
Gerçekten böyle bir şey var mı ya? Nasıl bu? Gerçi siz de projenize bunu koymuşsunuz. Nedir efendim? Buyurun.
Evet, binamızın yapılan rapor, çıkartılan raporlar sonucu binamızın kullanılmaz halde olduğunu rapor bildirildi. Alt katta, zemin katta Ziraat Bankamız duruyor. Şu anda Mercan'da yer arıyor, yer bulamıyor.